Kostüm nasıl? Baba.
Oh.
Baba. Sen ne zaman uyandın Bediran?
Şimdi.
<laughs> Böyle triplere mi giriyorsun?
<laughs>
Yumruğa bak elime. Elime bak yumruğa.
Oy.
Sol. Kılıcı da güzelmiş ha. Lunar aatrox olarak geldi Pezo. Şimdi sana bir top lane aatrox öğreteyim ben bir.
Ha,
İzle.
tamam.
Aha, Irelia mı var lan? Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda üst koridorda aatrox oynayacağız. Yeni kostüm olduğu için aldım. Şu şekilde kostümümüz. Aynı zamanda full can çalmalı, böyle Kaniçen, Ölümün Dansı, işte Hydra, Malmortius'lu falan bir build yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Karşımdaki Irelia'nın oynayışına bağlı. Bizim de koridor. Bakalım yenilmezdi, o da Ignite'de oynuyor. Birazcık zor olabilir. Erken 2 olup oynamaya çalışacağız. Bakalım, hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdiden like atmayı unutmayın. Bir 5K'yı rahat görelim gün içinde. Öpüyorum sizi. Şimdi adamları öpeceğim. Bediran bak şimdi. Gördün mü?
Hmm.
E tabi.
Oy.
Ben eski aatrox main falan değilim ben. Onu söyleyeyim. Şimdi sen diyeceksin ama Bedirhancığım. Bu adama da gününü göstereceğim. Aatrox felaket güçlü. Bir el denedim. İnanılmaz güzel, eğlenceli. Kostüm de aşırı sardı beni. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Böyle bedava minyon yok. Böyle bedava minyon var mı Bediran?
Yok abi.
12 CS bir başarıdır benim için. Şimdi Rek'Sai mavi tarafından falan başladı. Yanlış combo attım ama Q'yu yine tutturduk. Ben bu adamın canını bayağı indirdim. 2v1 atarım gibi. Ama bir totem atsak iyi olur. Ya da dive mı atsam ya? Sıkıntılı gibi dive ama. Öldü öldü. Öldün. Adamsın sen. Oğlum bu minyonları kaybeden top lane'in karşısında ben aşırı iyi oldum bu arada. Bir tık yanlış oynadı adam ama olsun. Hiç umurumda değil. Full can çalmalı aatrox yapacağım. Ne kadar iyi olacağını beraber göreceğiz. Nice. Karşımızdaki çok iyi değilmiş. PB sunucusundayız bu arada. Daha kostüm bizim sunuculara gelmedi. Onu da söyleyeyim. 1350 RP'den gelecek. Yani alınır diye düşünüyorum ben. Kostümü aşırı iyi yapmışlar. Sıfır şaka. No F. Kayn'ı tanımıyorum bu arada. Benden önce girdi buraya. Lan milyonlar bitti. Kayn nasıl gank o kardeşim? Ya kardeşim. Yani seni bu arada kestim mi? Şöyle düz vuruşa düz vuruş. Ya çok basit oldu la bu adam ya bilmiyor ya bir değişik. Neyse ben full can çalmalı Aatrox'umu kasayım da genel olarak bütün takımı yok edelim. PB'de oynadığımız için kimler geliyor, kimler gidiyor, kimlere karşı oynuyoruz bilmiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama bu build'in son halini merak edeceğinize eminim. Full can çalma. Ben burayı ittiriyorum, yok ettik bile koridoru. Böyle çok seri oynaması lazım zaten beni kazanması için. Olduğu yerde durursa işi zor. Geldim mid'e gank. Geldim geldim.
Ah be. O kadar yürümüştük de neyse. İrelia öncelikle selamun aleyküm kardeşim. Of. Ne vuruyor oğlum bu? Lan daha eşya almadım. Yok. Ben bu eşyayı almadan base'e gitmem. İrelia bana 150-200 gold lazım kardeşim. Gerekiyorsa seni keseyim. Ben mid'e mi geçsem ya? Ya İrelia. Bir kere daha atlayacak sanırım. Çok güzel flash attın. Şimdi bekle, o mid'e gelip seni kesmiyor muyum ben? Bekle.
Few moments later.
Lan Kayn ne yapıyorsun lan? Oğlum. Güzel. Takasını beğendim. Bunu beğenmedim ama. Laps kafanın ortasına. Bu top lane'de bana yaptığın içindi kardeşim. Ahri'ye dedim topa git, ben katayı keseceğim. Adam kabul etti vallahi, inanılmaz. Sen de mi buradasın?
Taksi lazımdır abi.
Hepiniz mi buradasınız? Anasını sattıklarım. Bekle, bota da geliyorum. <laughs> Bekle oğlum, bu ne lan herkes üstümde. Arkadaşlar ilk eşyayı aldım. Goredrinker bu arada. Bundan sonra Ölümün Dansı, sonra Malmortius, sonra Ruh Gömleği yapacağım. En sona da bir de Hydra eşyamız var. Belki Hydra'yı ikinci eşya falan alabilirim. Hepsinden Omnivamp, can çalma falan olacak. Rünlerden de girdim. Canlandır. Böyle ölümsüz bir şey yapacağım Aatrox'u. Irelia. Bekle geliyorum. Ahri. Don't worry. I kill them all. Şimdi sana verdiğim o double buff'ı bir geri alayım ben bir Irelia. Bir saniye izninle. EM 6 saniye, tam ona göre vuralım. Gel. Şimdi şu double buff... Aa, double buff gitmiş lan. My hero diyor oğlum. <laughs> Allah farmları sen. Adama da kalp atayım. Tanımıyorum ha. Geldim, katayı da keseceğim, dur. Oha, o da güçlüymüş oğlum. Kata da güçlüymüş, geldim. Çıkman önerimdir kardeşim. Bu ne lan? Ahri. Ahri tut birini öpelim.
Demek bekliyorsun. Ahri nereye gittin? Ay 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 ay. Q niye basmadı lan Char? Güzel aldık ha. Pez olarak kudurdu harbi. Herkeste Ignite var. Nasıl can çalacağım bilmiyorum da hallederiz. Kanunu da başkasına salmam. Sana özel saldım. Al onu. Al onu. Aa! Aa!
Hay anasını satayım ya.
Kanunu almadı lan. Kanki bana salar mısın acaba? Aa. Fate mi alsam mid'e mi gitsem? Mid'e gidelim. Ejder varmış ya. Bekle geliyorum. Oyun çok zor. Çok para var üstümde. Sen bir yat. Şu minyonları aldıktan sonra ejdere geliyorum. Aa, ejderi almışlar bile. Ignite'i yedi. Biri gitti. Yuumi havaya kalktı. Bunu da aldık. Onu da sen aldın Ahri. Saldım onu sana. Adamsın sen.
Eyvallah kanka.
Oğlum Aatrox kasınca bayağı güçlü oluyormuş ha. Aslında kararma yapacaktım da Bedo dedi kararma al dedim. Full can çalmalı Kaniçenli falan. Aa, ikimiz de alamadık. Kaniçen az önce çok işe yaradı bu arada. Daha hiçbir şey almadım. 5000 parayla base atıyorum. Bekleyin.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Ahri hide behind my angel. Kanat ne demekti lan?
Bir s**k bilmiyor.
Arkadaşlar bunu evde denemeyin. Full AD oldum. Yani %20 Omnivamp'ım var. Bayağı da vuracağım. Benim acil bir ruh gömleği ölümün dansına ihtiyacım da var. Geldim kanka geldim. Bensiz sen bir x'sin. Tam kafanın ortasına. Çok fena vuruyoruz. Bir dakika, bir bot lane'e de müdahale etmek istiyorum. Çift exhaust'ları var ama. Nerede bunlar? İlk exhaust'u aldım. Bu CC'yi yemek istemiyorum diyecektim. Terse vurma Vahit. Nasıl terse vurursun?
Yemin ediyorum ters vurdum. Kaliçene bastım kullanana gibi can gelmedi.
Terse Q atmayı bir kafama sıksın. Bediran söv bana. Bediran burada.
<chuckles> Estağfurullah abi.
Terse attım Q'yu oğlum yanlışlıkla ya. Abi terse Q. Aa! Gözüm çık. Terse nasıl Q attım? Açlıktan yemek de kokuyor ya.
Tövbe estağfurullah. Kanonlar bilerek mi kaçıyor benden? Kanatlarımı açıyorum ha. Lan. Aa, bekletmemiz lazımmış. Birini sen kes, tamam bu bende. Onu da biri kessin artık. Nice. Senin kırmızını da alayım, ben bir dikleneyim oğlum, skill'ler kaçıyor ya. Arkadaşlar işler ciddiye bindi. Şu an ölümün dansını aldım. Onlara geçmiş olsun diyorum. Malmortius ve ruh gömleği de geliyor. Her şey can çalma. Şu an ölümsüz bir can çalan manyak psikopat bir canavara dönüştük galiba. Geliyorum, bekleyin. Ejderler nasıl karşıda Kayn? 1-7 oynuyormuş bizim Kayn. Benim Q basmıyor gibi lan. Ver lan şu kırmızıyı da, hepsini ben... Aha. Geldim geldim. Bir. Aldık bunu da. Tak kafada var mı? Aşağıdan biri geliyordu galiba. Gel. Senle az önce ne yaşadık lan bot lane'de? Q oto atak. Bak can vermedi. Dead String Stance niye can gelmedi? Niye can gelmedi abi? Oto atak attım, cooldown'a girdi. Volibear tokadı koydu resmen bana. Exhaust yok. Onu keseceğim şimdi. 400 gold shutdown var. Volibear. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma anasını satayım. Geldim. Bir dakika. Aa, çok büyük hata. Tek kaldı anasını sattım. Kanatlarımı aç. Bu ne yapacak? Oy. Yuumi totem atmak için çıktı ama geçmiş olsun kardeşim. Malmortius bitti. Malmortius patladığında %12 Omnivamp daha alacağız. Bu Omnivamp'lar fiziksel hasarlarımın hepsine can çalma olarak geri veriyor bana. %10 burada var. 10 burada var. 12 de orada var. 32. Yani Q'larım, oto ataklarım, W'm her şeyden can çalacağız. Ben base'e gidiyorum. Şimdi onlar düşünsün. Kostüm ama beğendin mi Bedo? Kostümü bu arada. Sen Aatrox oynamayı seversin.
Beğendim ya. Güzel abi bayağı. Kanatlar çok iyi
Kanat açabiliyor muyum yürürken? Açtım galiba.
galiba.
Oğlum açalım lan, ne güzel duruyormuş. Fena can çalmam var ha. İyi de vuruyor şimdi AD eşyaları. 375 AD boru değil. Sen beni görmüyorsun gibi. Görüyor. Gel. Oy. Oğlum ne can doluyor lan harbi. Ananı. <laughs> Penta. Pentakill. İnanamıyorum. 525 AD diyorlar. Kayn bro, what the fuck, you're legend. Ahri. Ahri'yi de kalp atalım. Kayn'la Ahri'yi tanımıyorum bu arada. Adamlar bana bayıldı oynayışıma vesaire. Aatrox'a da bayıldılar. Ben de onlara bayıldım anasını satayım. So good kalp falan. <laughs> 23-4 ya biraz erken bitti oyun ama yani tabii pentakill atan Aatrox'a karşı çok da bir şey yapamadılar. Aslında maç eşit gidiyordu benim haricimde. Bu şekildeydi videomuz arkadaşlar. Sizlere de oyun sonu ekranını da göstereyim bu arada. Ahri al bu onuru. Bu şekilde arkadaşlar 35.000 hasar vurmuşuz 24 dakikada. Keşke azıcık daha uzasaydı da görseydik ama pentakill atınca adamlar çıktı oyundan abi. PB'de izlediğim gibi 15'e 2 Katarina FF verdi. İnanamıyorum. 11'e 4 Volibear. Bunlar niye FF verdi? Neyse video bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.